Yorum farkı ve çelişkili kararlar, farklı anlayışlar hukukun doğasında vardır. Bu modern hukukun doğasında olduğu gibi modern hukuk diyoruz ama aslında Roma hukukudur. Dolayısıyla aslında çok eski ve geleneksel bir hukuktur. Ondan çok daha sonra doğan, yedi sekiz yüz bin sene sonra doğan İslam hukukunda da vardır. Mesela hani dört mezhep aslında dört hukuk ekolüdür. Hmm. Fıkıh, İslam fıkıh ve hukuk ekolüdür. Diyelim namazla, abdestle veya bazı hukuki, İslam hukukuna ilişkin bazı şeylerle ilgili olarak mezhep imamları farklı içtihatlarda bulunmuştur. Bunu da keyfi olarak yapmamışlardır. Bir akıl yürütmüşlerdir, fikir yürütmüşlerdir. Birisi o ayeti böyle anlamıştır veya hadisi böyle anlamıştır. Veya işte birkaç tane hadis ayeti falan. Bu işin tabiatında olan bir şey. Yani hukukta farklı anlayışlar, farklı yorumlar vardır, kaçınılmazdır. E, zaman zaman çelişkili e, kararlar falan da vardır. Ama hani bugün son yıllarda veya son birkaç gündür ki olayı konuşuyorsak bu hukukun doğasından kaynaklanan bir çelişki veya çatışma değil. Bu hukuk dışında bir alanda çatışmadır. E, hukuka dışarıdan bir müdahale. Şimdi biraz önce de bahsettin. Bir yasa metni var. Hukuk evet. kuralı var, konulmuş. Bunun doğruluğu yanlışlığı ayrı. Bir e, yasa metni yanlış da olabilir. Nitekim kanun koyucu bazı kanunları değiştiriyor. Değil mi? Evet. Yani başka türlü hale getiriyor, değiştiriyor. E, bu yanlış da olabilir. Ancak ana kural şudur. Bir norm konulmuşsa veya bir norm o şekilde anlaşılıyorsa o uygulanır, uygulanmalıdır. Çünkü bilinen, kabul edilen e, norm odur. Ancak böyle hukuki bir birlik ve standart e, sağlanabilir. E, bu son olayda e, yorum farkı değil. Çünkü sulh hukuk mahkemeleri, e, sulh ceza mahkemeleri bu konuda görevlendirilmişler, yetkilendirilmişler ve bu yeni bir şey. Yani yedi sekiz ay önce çıkan kanunla. Ha bu doğrudur, yanlıştır, şu bu falan o başka. E, sulh hukuk mahkemeleri görevlendirilmiş, bir sorgu hakimliği olarak sulh ceza mahkemeleri görevlendirilmiş. Onlara verilmiş ve onlar işlemlerini yürütürken onlarla ilgili olarak bir başka mahkeme, Asliye Ceza Mahkemesi devreye giriyor, sokuluyor ve o diyor ki senin işlemin yanlış diyor. Hukukta böyle bir şey yok. İşlemin yanlış diyecek makam Yargıtay'dır.
Veya şöyle, e, normal prosedürü vardır. İtiraz ediyorsa bir başka sulh hukuk, sulh ceza mahkemesi değerlendirir. Mesela bir ağır ceza mahkemesinin tutukluluk kararına siz itiraz ettiğinizde bir başka ağır ceza mahkemesi değerlendirir. Onu Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Yargıtay otomatik olarak devreye giremez.